Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün klan savaşı yapacağız arkadaşlar. Canlı saldırılar yapacağız sizlerle beraber. Taktiklerini de göstereceğim. Şu an bu ordu 6 tazı 10 balon, 3 golem, 11 cadılı bir ordumuz var. Şimdi bu orduyla dalarken arkadaşlar, şu tazılı orduyla dalarken cehennemlerin tekli olmasına dikkat etmelisiniz. Tekli olursa rahat olur. Max köylere gireceğim buradan, bakalım şu 26. Cehennemler tekli. Güzel. Şurada kraliçe var. Buradan sakın salmayın orduyu. Kraliçe her oranın olduğu yerden. Hava püskürtücüleri bu yöne bakıyor. O zaman bu taraftan salacağım tazıları. Şimdi buradan tazıları salarsam büyük ihtimalle aşağıya kayacak. Yakın olan o. Diğerleri uzak. Uzaktakini şu cehennem görür mü orayı? O zaman şöyle yapacağız. Kral kraliçeyi buraya bırakalım. Rakip heroları için dursun burada. Buradan da tazlarla giriş yapalım. Hava püskürtücü de görmez. Aşağıya kayar tazılarda. Deneyelim bakalım. Yallah. Şuraya bebek ejder. Şuraya kral. Şuraya da kraliçe. Şimdi buradan da tazları salalım. Arkasına kaya balonu, balonlar. Şimdi arkasından hemen yarasaları saldım arkadaşlar. Şurada fazla yarasa yok, oraya atmayacağım. Şuraya atabilirim. Hava bombasına geldi yarasalar, gitti ya. Çok kötü oldu arkadaşlar ya. Vallahi çok kötü oldu ya. Nasıl olacak şimdi? Tek tek aldık galiba. 3 tane tazımız var orada. Bir tanesi daha patladı. Şurayı bir dondurayım ya. Tekli cehennem, okçu kulesi ve X yayı kalmış sadece arkadaşlar.
Balonlar belki kurtarabilir. Rakibin kraliçesi de ölmüş. Bizim kraliçe öldürmüş herhalde onu, bilmiyorum. Galiba aldık. Bu saldırı taktiği bina 11 için de kanalımda var. Balonlar önden ya da tazı önden giderse çok iyi olur. Evet, işte bu. Tazı patlayacak şimdi. Hadi hadi. Balonlar indirirse patlamayacak. Patlamadı. Çok kolay bir 3 yıldız. Evet arkadaşlar. Şimdi burada ordumuz 5 golem, 12 cadı, 8 cadı, 2 duvar kırıcı, süper duvar kırıcı, 4 yarasa, 4 buz, bir tane de öfkemiz var. Ama kaleye de yarasa almamız yok. Kaleye yarasa almayacağım arkadaşlar. Tomruğu alayım. Duvar kırıcı aldım çünkü tomruğun patladığı yerde sağda solda duvar varsa indirsin diye. İstek atmışım. Şunu bir alalım buradan. Max 11'e gireceğim arkadaşlar. Evet, bu köy max. Yine aynı şekilde yapabiliriz. Şurada büyücü kuleleri var. Bunları alırız. Yarasaları yine aynı şekilde şu taraftan salabilirim. Kalemdeki öfkeyi tomruk patladığında zamanda kullanacağım. Koruyucuyu da kara yapmamız lazım. Tamam. Şimdi koruyucuyu kara yaptık. Şu golemleri önce bir yayalım. Arkasına cadılar. Şuradan tomruğu bıraktım. Atıcıları bırakalım. Şuradan bir kırıcı. Şu ortadan da bir kırıcı. Köşeyi de zaten tomruk kırıyor arkadaşlar. Ordunun yayılma ihtimali yok arkadaşlar. Direkt merkeze gireceğiz. Şu girişe de bir öfke atacağım. Kartal topu ateş ettiği zaman koruyucuyu basacağım arkadaşlar. Bastım gitti. Şu okçuyu da neyse şuraya bırakalım. Şimdi tomruğu bekleyeceğiz. Şu öfkeyi kullanmadan yarasaları bırakmayacağım arkadaşlar. Tomruk patladı. Hadi. Şurada attım arkadaşlar. Şimdi buradan da yarasaları bırakalım. Bu şeyi de kullanamadım ama zehiri.
Tamam, orayı aldık. Şu savunmaları var döndüreyim yani. Fazla kaldı büyü elimde. Bu kadar basit. Cadılarımız hayatta. Atıcılar var. Atıcı bir tane kalmış. Gerisi
İskelet zaten. Bu şekilde sizler de bina 11 köylerinizi fullleyebilirsiniz, rakiplerinizi.
Arkadaşlar 1012 köyümüze geçtik. Şimdi kaleye Zeppelin mi alayım, Tomruk mu? Köye öncelikle bakmam lazım. Diğer bir köylere bakalım. Kral yok. Risk almamamız lazım. Heh, bak bu köy olur. Simetrik bir köy. Aşağıdan abi aşağıdan da alsak ne verim alacaksın ki, büyücü kuleleri yukarıda duruyor. 4 tane büyücü kulesi var orada yukarıda. Yukarıdan gireceğim arkadaşlar. Ordumuz bu şekilde. Tomruğu ortadan bırakacağım. Şunu alsın. Binaya gelsin. Çoklu cehennem için buzlarımız var. Başlayalım. Köşelerden golem. Ortadan golem. Arkasına süper okçular. Şuradan da üçer tane duvar kırıcıları bıraktım. Şuraya kraliçe. Şuraya koruyucu. Arkasına iki tane de süper okçu. Şöyle bir tane büyücü. Kraliçe mahvetti golemi ya. Parçaladı orada. Evet, binanın Tesla'sı da açıldı. Şu tekli cehennemleri şimdi alacak okçular. Binayı da alacak arkadaşlar. Şuraya bir tane buz kullanacağım. Süper okçuları çoklu cehennem kilitlenirse çok sıkıntı olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şuradan yarasaları salalım. Şuraya da bir buz atalım. Aldık ya. Çok rahat aldık hatta. Büyü de artabilir. Şuraya bir tane buz atacağım. Sonra gerek kalmıyor gerisini kullanmam ama buz kullanmaya da gerek kalmadı. 4 büyü arttı, bakar mısın? Kralsız.
Vallahi kralsız 4 tane büyü arttı. Böyle simetrik düzen kullanmayın arkadaşlar. Genellikle böyle karma karışık düzenler rakibi zorlayıcı olur. Şunu da unutmayın, fullenmeyen düzen olmaz, zorlayan düzen olur. Şu büyüleri şimdi sona doğru ortaya atacağım. Şov yapacağım. Şu şekilde. Şuraya baksana kaç tane süper okçu var? 1, 2, 3. Şurada da var 4. Ha 4, 5 tane var. 5 tane süper okçu var. Daha ne olsun. Şimdi bina 14 köyle ejder yarasa saldırısı yapacağız. Ordumuz bu şekilde: 9 balon, 9 ejder, 3 ejder binici, 5 yarasa, 4 buz, 2 öfke. Zeppelin'imiz var. Şu 2 numaraya bir bakalım. X yayları hepsi hava. 2 tane çoklu cehennem var. Bu köy sıkıntı. Buna farklı bir orduyla dalacağım. 2 tane X yayı kara yapmış. Cehennemin bir tanesi çokluda. Yani şu kenardan girerse 1 2 3 3 büyücü kulesi orada. Bence şu kraliçenin olduğu taraftan girerim. Ya da kraliyetin olduğu taraftan gireceğim. Deneyeceğiz arkadaşlar. Şuradan ejderleri bırakacağız arkadaşlar. Koruyucu özelliğini de erken kullanabilirim duruma göre. Şunu alabileydim iyiydi ya. Buradan gireceğim arkadaşlar. Çoklu cehennem bana sıkıntı yapacak yoksa. Saldır diyoruz. Şuradan kral. Kraliçe. Şuraya da bir tane ejder bıraktım. Şöyle orduyu yaydım arkadaşlar. 3 tane ejder biniciyi bıraktım. Koruyucu. Şu girişe de bir tane öfke. Ordu bir tık ilerlesin. Zeppelin'i atacağım. Zeppelin'i bıraktım. Koruyucuyu basacağım. Bastım arkadaşlar. Tuttu orada. İnşallah kasırga çıkmaz. Al. Ha, hava püskürtücü korudu valla.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Şuradan kraliyeti bıraktım. Arkasından yarasaları bıraktım. Zehiri gene kullanamadım arkadaşlar ya. Şuraya bir yere atayım bari. İskelet miskelet bir şey çıksa. Şurayı dondur abi. Şurayı dondur abi. 3 yıldız aldık arkadaşlar. Net yani. Kaçarı maçarı yok. 2 tane buz büyüsü de artmış bulunmakta. Şöyle şöyle atalım. Şu kraliyetin özelliğini de şöyle bir basalım gitsin. Bu şekilde fullleyebilirsiniz arkadaşlar. Çoklu cehennem olursa bu orduya çok sıkıntılı. 57'ye 44 şu anda öndeyiz arkadaşlar. Rakibin 12 numarada 2 almış. Benim hesabıma saldırmış 21 numara. Tek tek almış. Başka tek tek alan dirilişe saldırmış. Tek tek almış. 57'ye 44 şu anda öndeyiz. 25 saldırı yapmışız. Rakip 19 saldırı yapmış. Abone olmayan arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atarsa çok sevinirim dostlar. Desteğinize ihtiyacım var. Şimdilik bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.